Çocuklarda patolojik yalan. Çocuklarda ceza almak istememe, ödevlerini yapmaktan kaçınma ya da daha fazla oyun zamanı almaya çalıştığında görülür. Yani çocuklar bile isteklerini elde etmek ve büyükleri manipüle etmek için yalan söyleyebilirler. Bu durum çocukta herhangi bir psikolojik hastalığın belirtisi ise bu çok ciddi bir sorundur. Bu durumun daha da büyümemesi ve ciddi ruhsal bozukluklara dönüşmemesi için bir çocuk psikiyatri veya psikoloğu uzmanından yardım almalısınız. yedi yirmi dört Psikolojik Danışmanlık Merkezi sıfır beş yüz otuz üç üç yüz yetmiş üç seksen bir yirmi üç. Çocuklarda patolojik yalan. Çocuklarda ceza almak istememe, ödevlerini yapmaktan kaçınma ya da daha fazla oyun zamanı almaya çalıştığında görülür. Yani çocuklar bile isteklerini elde etmek